Ürünümüz talimli ve sure ve duaları tabletidir. Ürünümüzün arkada pil takma yerlerine pillerini koyup açma kapama düğmesi burası. Talimli okumalar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Şu tuşumuz durdurma tuşumuz.
الرحمن
Devam etmek istediğinizde tekrar basıyorsunuz.
الرحيم.
Şöyle durdurduk şu an. Şurası kayıt tuşları. Siz de tekrarlamak istediğinizde önce kırmızıya basıp sesinizi tekrarlıyorsunuz. Söylemek istediğiniz sureyi devam ediyorsunuz. Ondan sonra yeşille dinliyorsunuz. Örnek olarak Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bu şekilde.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك.
Ses açma ve düşürme tuşları. Üründeki okuma tamamen nettir. Çok rahatlıkla dinleyerek ezberleyebilirsiniz sure ve duaları.